Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Start Borsa programındasınız. Haftanın bu ilk işlem gününde pazartesi günü saat 11'de yatırım uzmanlarımızdan Aziz Kaçmaz'la beraber borsayı değerlendireceğiz. Geçtiğimiz hafta kapanışın ardından bu yeni haftada bizi neler bekliyor bunları konuşacağız. Hem MTrader hem de MTrader 2 uygulamasından bildirimler gelmeye başladı sizlere. Yayınımıza davet ediyoruz sizleri. Hiç vakit kaybetmeyelim. Aziz Bey ile yayınımıza başlayalım. Aziz abicim hoş geldin.
Hoş bulduk Cihan'cığım, iyi haftalar.
İyi haftaların olsun abicim. Nasılsın öncelikle?
İyiyim, biraz yorgunum. Sen de zannediyorum ki biraz öylesindir. Hafta sonu çok güzel bir seminer geçirdik Bursa'da.
Evet.
Muazzam bir kalabalık, çok güzel bir ilgi vardı. Hepsine de buradan ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Güzel bir haftada diliyorum herkese.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, Aziz Bey'in de söylediği gibi cumartesi günü Bursa'da 550 kişiyle beraber güzel bir etkinlik gerçekleştirdik. Borsa konuştuk, temel analiz, teknik analiz tekniklerini konuştuk. Güzel bir eğitim oldu ve son bölümde de soru cevap bölümünde yatırımcıların merak ettiği tüm sorulara cevap bulmaya çalıştık. Gerçekten tüm Bursalı hemşerilerimize çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık diyoruz. Tekrardan birkaç yorum okuyalım hemen. Borsa hisse analiz yazmışlar. Cihan Bey'e selamlar demişler. Çok teşekkür ediyoruz. Ahmet Altınay iyi yayınlar Cihan Bey. Emeklerinize, güzel yüreklerinize sağlık demişler. Çok teşekkür ediyoruz. Borsa hisse analiz tekrarlamış. Aziz Bey'e de selamlar demişler. Çok teşekkür ediyoruz. Haydar Ercan kolay gelsin Cihan ve Aziz hocam demişler.
Aleykümselam.
Çok teşekkürler. Ersen Çelik hayırlı yayınlar hocam demişler. Borsa hisse analiz güzel insanlar çok selamlar. Herkese çok selamlar demişler. Çok teşekkür ediyoruz. Evet, hisse sorularınız için hemen bir ayrıntı vermiş olalım. Perşembe akşamları Yasin Özdemir'e hisse sorularınızı sorabilirsiniz. O programımız ayrı olduğunu söyleyelim. Evet, bir kullanıcımız teşekkürler böyle bir program yaptığınız için demişler. Çok teşekkür ediyoruz. Bu canlı yayınlar sizler için bir hizmet olduğunu da hatırlatalım tekrardan. Serkan Yıldız, Aziz abim selamlar demişler. Cafer Yıldırım iyi yayınlar diliyorum, iyi ki varsınız demişler. Evet Aziz abicim, şimdi başlayalım ilk sorumla. Yeni hafta Şubat ayındayız. Şubat ayındaki Borsa İstanbul'da bu yeni haftada neler bekliyor Aziz Kaçmaz diyelim.
Evet, şimdi öncesine bakalım. Geçen hafta haftanın zirvesinde bir kapanış oldu. 9045 kapattık. En tepede kapattık. Cuma akşamı VİOP akşam seansında alımların devam ettiğini izledik. Bunun neticesinde de bu sabah itibariyle de gap'li bir açılış oldu. Keşke gap'li açmasaydık, kafamız biraz daha rahat olurdu ama olsun. Şimdi teknik anlamda 9000 üstü kaldığımız sürece İlk hedefimiz 9300-9400 bandı olacaktır. Dolar bazlı grafik takip eden arkadaşlar 312-313 dolar direncini takip edebilirler. Orası şimdilik önümüzdeki ilk direnç gibi görünüyor. Tabii Cihan'cığım şöyle okuyorum ben açıkçası piyasayı. Şimdi biz o kadar dipte başladık ki bu işlere. Yani seçim zamanından bahsediyorum. O 4400 dönüşünden bahsediyorum. Yabancı yok. İlişkiler zayıflamış. Hani küresel anlamda söylüyorum. İşte savaşlar var, vesaireler var. İşte CDS'lerimiz 700-900 arası gidiyor, geliyor. Şimdi böyle bir ortamdan durumu toparlamaya çalışan bir Türkiye düşünelim. Şimdi biz bunun aynısını geçmişte yaşadık Cihan. 2001 krizinden sonra biliyorsun ciddi anlamda bir sorunlu dönem yaşamıştık. Şimdi o dönemle bu dönemi ben çok benzetiyorum birbirine. Tek fark bugün IMF yok. O gün IMF vardı. Şimdi ABD ile ilişkiler son günlerde biraz iyi olmaya başladı. Öte yandan işte Avrupa Birliği tarafından geçtiğimiz haftalarda böyle Türkiye ile ilişkileri geliştirmemiz gerekiyor tarzında açıklamalar gelmeye başladı. Yani yön biraz döndü. Şimdi CDS'ler 300'e kadar geldi. Hatta 250'lere düşmüştü, 230'lara kadar düşmüştü. Orada tabii biraz küresel piyasaların da etkisi var açıkçası. CDS sadece bizimle alakalı bir durum değil. Oradaki iyileşme devam edecektir. Yani en dibi gördük. Şimdi dipten dönüşümüzü yaptık. Ne bekliyoruz? İşte yabancı gelecek. İşte CDS'ler düşecek. Hal böyle olunca o kadar çok güzel haber gelme ihtimali var ki piyasa için, piyasayı destekleyici. En sonunda biliyorsun hafta sonu bu F-16'larla ilgili Senato'dan bir olumsuz karar çıkmadı. 15 günlük sürede doldu. Mesela güzel bir haber. Böyle haberler devam edecektir. Tabii asıl hikaye Fed'in ne zaman faiz indireceği konusu olacaktır biraz. Çünkü burada endeks hedef verirken endeks nereye gider, hedef ne olur sorusunun açıkçası belirleyici unsuru yabancı girişi olacaktır. Yabancı ne kadar kuvvetli gelirse endeks o kadar yukarı çıkacaktır. Unutmayalım ki tepemiz 500 dolarlar. Şu an biz 300 dolar seviyesindeyiz, kabaca söylüyorum. Buradan pay biçebilir arkadaşlar. Buradaki ivmelenmeyi yabancı yatırımcı belirleyecektir. Tabii 2024 yılının kümülatif baktığımızda BIST 100'ün bugünü saymazsak yaklaşık %21 bir getirisi var. En yakın takipçisi Japonya, %10. Gayet pozitif ayrışmış durumdayız. Yani bu hikayeyi niye anlatıyorum? Konumumuzu görmek için. Yani gideceğimiz o kadar çok yol var ki. Ama tabii bu şeye de dikkat etmek lazım. Şimdi bak Kasım ayında 13 Kasım'da da hatırlarsınız ilk yayınımızdı. Bankacılık güzel fırsat veriyor da bas bas bağırmıştık. %50 prim yaptı. Şimdi onlar mesela biraz yataya sarmış durumda değil mi? İşte geriden gelen bir ulaştırma biraz nasıl denir? Kontrol eline aldı, biraz öne geçti. İşte gıda perakende biraz atılım yaptı. Bir ara bir holdingler biraz şey yaptı. Önde devam etti. Yani şunu demek istiyorum. Şimdi biz uzun vade portföy yapacaksak, yani burada bugün bir portföy yapmak isteyen yatırımcının bir kere 2025 yıl sonunu göze alması gerektiğini düşünüyorum. Bugün işte bankacılık, holdingler, ulaştırma, havacılık, gıda perakende, işte enerji, sanayi mesela artık yavaş yavaş o tarafta da güçlü ivmelenme görüyoruz. Bir portföy yapabilir. Ama biraz daha kısa vade düşünüyorsak şuna dikkat etmek lazım. Çok primlenmiş son dönemde hisseleri, sektörleri biraz daha böyle temkinli izlemek lazım. Daha geride kalmış, tabii ki hikayesinde bir bozulma olmayan ama teknik anlamda da güzelleşmeye başlamış hisseleri biraz daha tercih edelim. Şimdi devir biraz öyle devir. Gerilerdekiler biraz daha ön plana çıkacaktır. Biraz buna dikkat edelim. Ama genel olarak pozitif bakış açımı endekste sürdürüyorum diyebilirim.
Peki bir de Merkez Bankası'ndaki görev değişimini sormak istiyorum. Hafize Gaye Erkan yerine Fatih Karahan geldi bildiğin üzere abicim. Bunun ilk açıklamasında Fatih Bey'in de yeni politikalar üzerinde değil ama var olan politikalar üzerinde bir devam durumu olduğunu da söylemiş oldu. Ne düşünüyorsun? Borsa etkisi ne olacak sence ilerleyen seviyelerde?
Evet, şu an için olumlu bir etki gördük. Bunu daha önce de konuşmuştuk ama yinelemekte tekrar var. Şimdi başkan değişikliği başta kötü gibi algılanabilir ama bu noktada içinde bulunduğumuz konjonktürde başkan değişikliğinin tek olumsuz yanı, yani kurumsal bir alanda çok kısa dönemli başkan değişikliğinin olması dışında şu süreçte başka bir olumsuzluk görmüyorum. Onu net söyleyeyim. Aslında bu biraz da güven oyu sağladı gibi görünüyor. Bunu nereden çıkarıyorum? Şimdi bak Cihan'cığım, seçimden sonra biliyorsun ekonomik kurmayları yurt dışına yatırımcıları, kurumları ziyaret ettiğinde, yani fon sahiplerini ziyaret ettiğinde gelen raporlarda hep endişe şuydu. Acaba bu politikalar devam eder mi? Raporlarda bu vardı. Açık açık da yazıyordu. Artık yıl sonunda bu yavaş yavaş kırılmaya başladı. Bu işte artık bu politikalardan vazgeçilmez, devam edilir tarzı.
Yani bu endişenin yok olduğunu gördük sene sonunda gelen raporlarda. Başkan değişikliğinden sonra ise biliyorsun çok hızlı şekilde bir rapor geldi 3-4 tane yabancı yatırım kuruluşlarından. Ve orada da gördük. Mesela adamlar çok emin. Bir değişiklik öngörmüyoruz dediler vesaire dediler. Nitekim öyle de oldu. Yani bu biraz da mevcut hükümetin uyguladığı politikalara devam edeceğinin bir sinyalini veriyor açıkçası. Yabancının bile burada bir endişesi yok. Bu anlamda bence iyi oldu. Tabii başkanın ilk kez kamuoyuna çıkması, kamuoyunun önüne çıkması, yaptığı açıklamalar önemliydi. Ben gayet başarılı buldum. Onu söyleyeyim. Çünkü çok netti başkan. Gerekirse faiz de arttırırım dedi. Hatta magazinsel sorulara cevap bile vermedi. Harika bir şey. Bir de ekibiyle çıktı. Ekibine de söz verdi. Bence o da çok destekleyiciydi ki çünkü ekibi de biliyorsun piyasa tarafından takip edilen önemli insanlar. Onların da açıklama yapması, konuşma yapması bence önemliydi. Tabii bundan sonra ne olur? Cihan'cığım bundan sonra muhtemelen sıkılaşma artarak devam eder. Tabii bir faiz artışı olur mu artık dersen bence olmaz. Buna gerek duyulacak bir ortam olmayacaktır diye düşünüyorum ki Merkez Bankası'nın tek silahı faiz arttırımı değil. Neticede faizi arttırmak her zaman çözüm bile olmuyor tek başına. Değil mi? Burada işte miktarsal sıkılaşmalar vesaireler gibi altta bir sürü önlemler var. Bence işte güncel konu, yeni gündem işte kredi kartlarının da bir kısıtlama gelir mi? Başkan bununla ilgili bir sinyal verdi biliyorsun konuşmada. Muhtemelen gelecektir. Çünkü kredi kartı büyüklüğü şu an çok fazla. 1.2 trilyon sanırım. Son haftalarda da ciddi harcamalarda artış görüyoruz. Tabii bunun temel sebebini ben açıkçası piyasada insanların şimdi taksitlerle ilgili bir yapılandırma gelirse işte öndeki ihtiyacımı biraz daha erkene çekeyim, daha doğrusu ilerideki bir ihtiyacımı daha erkene çekeyim dürtüsü de var. Bu beklentiyle biraz bu son dönem artmış olabilir. Ama önümüzdeki süreçte hem işte ihaleler olsun, depo ihaleleri olsun, belki zorunlu karşılık adımları ile ilgili, oranları ile ilgili bir adım da gelebilir. Kredi kartları da muhtemelen gelecektir. Yani sıkılaşma pür dikkat devam edecektir. Hatta seçim sonrası mali politikalarda, yani mali disiplinde bile böyle sert hareketler görebiliriz. Şimdi biz 2024 yılında yeniden yapılandırdığımız için bu deprem bölgesini özellikle ciddi bir bütçe açığı vereceğiz. Zaten bu anlamda ciddi para harcanıyor. Ama bu ilerleyen aylarda yavaş yavaş böyle daha sıkı mali politikalarla süreç, yani enflasyonist süreç bertaraf edilmeye çalışılacaktır. Yani biz önümüzdeki aylarda hem Merkez Bankası hem de Maliye Bakanlığı tarafında koordineli hareketler görebiliriz. Ki bunun ilk ışığını da biliyorsun Hazine Bakanımız, Maliye ve Hazine Bakanımız Mehmet Şimşek attığı tweette verdi. Yani mali disiplin ve yapısal reformlarla bu süreci destekleyeceğiz dediler. Yani önümüzdeki süreçte hikaye bu olacaktır. Bu sıkılaşma ne kadar sert ve hızlı olursa piyasayı o kadar yoracaktır, onu da söyleyeyim. Belki de bu ivmelenme bir süre daha devam ettikten sonra bir düzeltme ihtiyacı hasıl olduğunda düzeltmenin belki de sebebi bu sıkılaşma olacaktır diye düşünüyorum. Ama ne olursa olsun uzun vade için halen çok çok pozitif.
Çok teşekkür ediyorum Aziz abicim. Evet, Start Borsa programının bu haftalıkta sonuna gelmiş olduk. Bildiğiniz üzere Bursa'da geçtiğimiz hafta sonu cumartesi günü büyük bir seminer düzenlemiştik. Katılan herkese de tekrardan çok teşekkür ediyoruz. Hafta içi her gün farklı bir canlı yayında YouTube kanalımızda, Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalımızda karşınızda oluyoruz. Bu özel canlı yayınları takip etmek için kanalımıza abone olabilirsiniz. Özellikle bildirimler almak için de zil butonuna tıklayarak bildirimleri alabilirsiniz. Aynı şekilde yatırımcımızsanız da MTrader ve MTrader 2 uygulamasından zaten bildirimler sizlere gelmeye devam edecek. Bizler haftaya pazartesi saat 11'de Start Borsa programında yatırım uzmanımız Aziz Kaçmaz'la beraber sizlerin karşısında olmaya devam edeceğiz. Haftaya 11'de tekrardan görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.